Ne oluyor arkadaşlar? Galya ve Gena büyüdü. Bakar mısınız? Oha! Şunlara bakın. Arkadaşlar biz bunlardan nasıl kaçacağız? Oha! Baba beni... Oğlum baba bizi takip ediyor. Anne de bak. Vallahi baba bakıyor. Baba bakıyor. Oğlum biz bundan... Yo! Igor'a bakın arkadaşlar. Igor dans ediyor. Burada Vika da twerk yapıyor arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan? Anne gidiyor. Vallahi billahi anne gidiyor. Oğlum baba da büyüdü. Yo. Bu ne lan? Evin üstünde oturuyor. Arkadaşlar sıçtık. Biz bunlardan kaçamayız. Oğlum anne ne yapıyor lan? Anne. Oğlum burada kötü şeyler oluyor. Çaktırmayın arkadaşlar. Köpek ne halde? Köpek küçük. Allah Allah. Hepsi büyüğümüz arkadaşlar. Biz küçüğüz. Bir de köpek de küçük. Aa, baba kahvesinde bir yudum alıyor. İyi, güzel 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 güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar kaçmaya çalışacağız.
No way. Me doing homework?
Hadi bakalım. Odadan ampul çıktı.
Me and studying just don't go together.
Güzel. Ampulü aldık. Şimdi ne alıyoruz? Şuradan pilleri aldın mı güzel olacak. Güzel başlangıç. 2'de 2 arkadaşlar. Güzel. Şu dolaba bir bakalım. Ne olur ne olmaz. Bir şeyler çıkabilir. Oğlum kitap alma. Hah. Burada bir şey var mı? Yok gibi. Yok yok yok. Sıfır. Hadi bakalım aralığa geçiyoruz. Heyecanlıyım valla. Hadi bismillah. Aç lambayı. Şuraya bak. Araba anahtarı çıkar mı? Çıkmadı. Zero. Nanık. Yok bir şey. Aha pil var valla. Üçüncü pil de burada arkadaşlar. Yok bir şey, yok bir şey. Tamam. Kapat. Lambayı kapat. Anneyi dışarıya bir şutlayalım. Şutladık. Hadi bakalım.
I'm coming.
Anne. Sana yol gözüktü. Hadi bismillah. Arkadaşlar. Çatıdan kaçmaya çalışacağız. Umarım görevimiz tamamlarız görevimizi. Şuradan eti alayım hemen. Et nerede? Üst katta. Aldık, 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 aldık. Bak, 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 bak ne var, ne var? Bir şey yok. Şurayı aç, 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 aç.
I need to create a smoke screen.
Şuraya eti hemen dolduruyoruz. Aç, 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 aç. Allah anne geliyor.
Don't move!
Sıçtım. Ah be, yakalandık ya.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Arkadaşlar hiç iyi olmadı. Maalesef olmadı bu iş.
Süpür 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 süpür.
Be thorough, don't slack off!
Temizle şurayı bir mopla. Hadi.
Good job. Go to your room.
Hadi lan.
I'll come check on you later.
Böyle anne mi olur? Oğluna ne biçim davranıyorsun? Neyse arkadaşlar şeyi aldık. Pencereyi açtı herhalde anne. Eti de kaptık. Eti alırız.
Wait a minute.
Wait a minute. One minute. Erdoğan'ın one minute'ini yaptı. Hadi. Hadi kardeş. Hadi kardeş. Aldık. Ne alacaktık? Ha, et. Eti aldık. Pencere açık mı? Açık. Şuralara baktık. Şuraya bir bakalım hemen. Aha anahtar vallahi. Yok bir şey. Kaç. Kaç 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 kaç. Çaktırma. Aha tahta vallahi. Süper. Önümüze nasıl çıkar lan böyle tahta? Burada ne var? Ne var lan burada? Sprey. Lazım değil. Tahtayı aldık. Tahtayı şuraya bir yapıştıralım. Yapışmıyor. Yapıştı. Güzel. Güzel. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Köpeğe ver hemen şunu. Çekici al. Aldık. Arkadaşlar şimdilik görev tamam şey yapıyoruz. Görev iyi gidiyor. Bir aksaklık yok. Sadece bize çiviyle tornavida lazım. Allah anne duymasın. Acaba tornavida nerede ya? Babanın odasına gidiyoruz. Gidelim şöyle.
I would show them how it's done.
Gittik. Bakalım burada ne var? Ne çıkacak buradan? Yok bir şey. Yok. Yok. Nanık. Hiçbir şey yok. Anahtarı al. Yavaş. Aldık. Aldık. Pili at. Şuraya tak bunu. Tamam. Al pili tekrardan. Şuraya bir bakım arkadaşlar. Kod ne? Sarı.
Just kick the ball already.
Sarıyı hemen bulmamız lazım. Şurayı bir halledelim arkadaşlar. Kapıyı açıyoruz. Ha siktir. Tuvalete gidecek.
I'll go to the toilet.
Sıçtık. Geliyor. Oh. Ucuz kurtulduk vallahi billahi. Neyse baba gitsin. Defol git lan. Çöldür hadi sen. Sen çöldür, ben bir o arada salona hemen bakayım. Göz atayım. Aha. Vallahi şey çıktı.
Anahtar çıktı. Araba anahtarı arkadaşlar. Aldık onu. Yok bir şey. Burada ne var? Tornavida olsun. Tornavida çıkmadı lan. Aa, sprey var. Spreyle değiştiririz şu pili. Kapat. Açık mıydı lan?
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Açıktı bu. Kapı açık mıydı değil miydi ya? Unuttum yemin ederim.
Check the phone.
İnşallah baba çakmaz. Çakmadı. Güzel. Güzel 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 güzel. Güzel güzel güzel. Kapattı. Giriyoruz şuraya. Ampulü al. Tak. Aç şurayı. Şurayı aç. Ne çıktı? Vallahi tornavida. <laughs> Bez de var. Ne la? Oo, tahtamız var lan. Tahtamız var. Tamam arkadaşlar, firarımız gerçekleştirebileceğiz birazdan. Sadece şuradan bir şeyi almak lazım. Al şunu. Aldık. Yok lan. Ne oluyor? Hah. Ne yapacağız? Arabanın anahtarını dışarı çıkıp bagajdan arkadaşlar vidaları alıp firarımızı gerçekleştirebileceğiz.
To water the plant.
Hadi bakalım. Sen git. Sen git, sen git, sen git, sen git.
I would show them how it's done.
Oh. Koş, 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 koş. Anahtarı al. Oğlum orada anne sulayacak ya. Bizi görür vallahi. Görmez mi? Görebilir yemin ederim bak. Dur bir deneyelim ya. Ne olur ne olmaz. Belki aha gördü. Vallahi billahi gördü.
Stop. Was someone here?
Sıçtık. Sıçtık.
The car trunk couldn't open itself.
Abi ne oluyor? Ne oluyor? Sıçtım.
I need to get back to my room quickly.
Arkadaşlar vallahi naneyi yedik.
I hope I haven't forgotten anything.
Naneyi yedik. Arkadaşlar. Misyon biraz uzadı. Nerede bunlar? Oğlum ses geliyor. Koş.
I probably imagine it.
Anne nerede?
Looks like they didn't notice.
Anne nerede? Saklan saklan saklan. Yemin ediyorum arkadaşlar var ya. Şu kadar kaldıydı. Şu kadar kaldıydı. Vallahi billahi yakalıyor az daha.
How much longer?
Abi.
Vallahi ucuz kurtulduk. Oh! O neydi lan? Ödüm bokuma karıştı.
Come on, well, well.
Allah, kapı açık. Bu nasıl oluyor? Allah Allah. Anne de yok. <laughs> Vallahi buradan çıktık. Süper. Neyse son tahtalarda bir şuraya bir monteleyelim. Montele hadi. Olmuyor. Şu herhalde buraya. Aynen. Çivileri tak. Şuraya çekici at. Allah gelecek. Gelecek. Sıçtık. Sıçtık sıçtık sıçtık. Abi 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 abi. Saklan saklan.
Oh, you rascal, you got away!
Sessiz sessiz. Ses yapmayın. Ses yapmayın. Geri bakın. Görmezsin bizi. Görmedi. Vallahi görmedi. <laughs> Görmedi.
Get up! Our son decided to run away!
Aha. Şey Genay'ı çağırdı. Genay'ı çağırdı. Oğlum bunlar şimdi ikiledi. İkiledi, sıçtık.
Just let me know where you are.
O ne? Abi. Ne olacak lan? Hadi lan. Tekrar girdiler. Odaya girmesinler. Az sıçtım.
Stop right there!
Nasıl gördü beni ya?
Gotcha!
Nasıl gördü bu hayvan herif ya?
Come on, run 3 laps around the house.
Of. Vallahi bildim bir şey olacağını. Dur bir şuraya arkadaşlar hemencik fırlıyoruz. Şuradan jump'la run'ı açtık mı? Run'ı bayağı hızlı yapalım arkadaşlar. Şöyle 8 olsun. Aynen. Koş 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 koş.
I hate running.
Dur bir daha hızlı yapacağım.
Come on, come on, faster!
Daha hızlı yapacağım. Şöyle 10. 10 olsun. 10 oldu. Koş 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 koş.
You don't understand the good way. It will be the bad way.
Saslan.
Last lap.
Bitiriyoruz. Oğlum bize eskiden Usain Bolt derlerdi. Ne diyorsun?
Good job.
Koştuk.
Now go study quickly.
Güzel. De falan. Oğlum çivileri takmak lazım. Son. Son çivi kaldı. Onu da hemencik bir takalım arkadaşlar. Takıyoruz. Hadi. Çık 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 çık. Son. Son hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Tak. Çak.
Çaktık. Güzel. Ne oluyor lan? Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Şu arka tarafta bir adamın evi vardı. Biz ondan daha hızlı koşabiliriz. Vallahi hızım 10 arkadaşlar. Belki o evin içine girebileceğiz. Deneyelim mi? Ne diyorsunuz? Vallahi ben denemek istiyorum. Hadi bakalım deneyeceğiz. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Aç şurayı. Aç aç aç.
Where do you think you're going?
Oh no! I need to run quickly!
Koş.
I need to do a running jump into the hay!
Adamda daha hızlı koşacağız. Hadi. Oğlum sen kimsin lan? Ben senden daha hızlıyım. Sen kimsin lan? Abi. Yapma. Sıçtık. Oğlum. Girdik valla. Oha. Girdik. Arkadaşlar ne oldu? Adam burada. Aa, bu ne lan? Oğlum biraz ışık ver. Bura nere lan? Girdik buraya. Aa kilitli. Sıçtık. Çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Bu yüz ne lan? Göremiyorsunuz arka. Oğlum ne oluyor burada? Neyse arkadaşlar buradan çıkamıyoruz. Andrew. Allah babaanne çağırıyor beni. Buraya kilitlendik lan. Vallahi çıkamıyoruz. Sıçtık. Çıkamıyoruz. Adam da burada. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda şöyle bir güzel bir beğeni gelirse arkadaşlar çok ama çok sevindirirsiniz beni. Hadi bakalım, sizi seviyorum. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi sağlıklı kalın. Bay bay.